Tamam.
Berkay sana hediye vereceğim.
Beyler oyun ya sadece.
Ne hediyesi lan Alperen? Oğlum beni şımartma lan.
Gel la.
Ölür müyüm? Ölmezmişim.
Sen de mi düştün?
Yok ölmedim lan. Buyur. Neredesin Alperen dostum?
Al abi. Abi ya amına koyayım attım.
Ananı...
Tamam inip ben alırım abi, sakin ol.
Oğlum nereye geldim? Ne? Beyler az önce Kızılay'daydım. Klitoris'e geldim.
Abi şu odayı açar mısın abi?
<laughs> Beyler klitoris ararken kasabaya
Onu arıyorum.
Abi bak şimdi nasıl buluyorsun biliyor musun?
gelmişim.
Evet.
İşaretliyorsun, üstüne gidip kırıyorsun aşağıya doğru. Nerede?
<laughs> Düşürüyor bir saniye. Zaman ver. Heyecan yapma.
Bura değilmiş orospu çocuğu.
<laughs> Abi sıkıntı yapmayın. Ananı Beyler nasıl çıkıyor amına koyayım? Ya ooo. Kanka.
<laughs>
Ansi.
Ben geldim, Vault'tayım.
Bir daha mı düşeceğiz? Tamam düşmedik.
Vault'ta bekliyorum.
Nasıl becerdin abi? Bana
Abi yukarı çık, ben kırdım. Yanlış yeri işaretlemişsin.
Abi orada gösteriyordu. Anası öylesice. Ya boss çekil ananı sikerim senin. Ya çık. Ya blokla beni ya.
Gel amına koyayım. Gel.
Kanka sen bari bloklama amına koyayım. Bir dur ya.
Bir dakika kanka gel.
<laughs> Dildo attım Alperen gel.
Abi al.
Bir şeyler patlıyor amına koyayım.
Kapıyı açar mısın abi? Al şu mini shield'ları, sen kapıyı aç. Mini shield'larımı aldın mı abi? Başkası basmadan önce mini shield atmıştım ben abi.
Tam nerede abi? Göremedim.
Abi birisi almış abi.
Orada çocukları verir misin yıllarımı?
Abi al. Kapıyı açar mısın?
Adamsın abi.
Dur beyler dur, bir şey bırak, bir şey bırak.
Amını sikeyim, shotgun'ı alamadım ya. Shotgun'ı alamadım ya.
Beyler.
Bir dakika, bu kötüymüş.
Bir şey diyeceğim, o shotgun'ı alacaktım ben ya. <laughs>
<laughs>
Ne oluyor amına koyayım, her şey elime geliyor. <laughs>